Evet arkadaşlar, maça geldim bakalım arkadaşlar. Oo, hoş geldin, merhaba.
O ben seni anaokulda tanıyordum.
Ben seni seviyorum, hadi bakayım.
Hadi bakayım
Başlayalım mı?
başlayalım. Tamam olur.
Ben zamanımı seçiyorum. Tamam. Bu olsun.
Tamam hadi bakalım. Başarılar dilerim.
Hadi bakayım. Ama zorluyor musun ya? Allah! Ama helal olsun, adam güzel oynuyor.
Sağ ol kanka. Sen de pek iğrenç oynamıyorsun şu anda. Suzo.
Olamaz arkadaşlar. 30 oldu ya. Bu arada GTA 5 serilerimizi bütün içerikleri çekeceğiz. Aklımıza gelen bütün içerikleri. Ve ben puan aldım. Puan aldım. Dönüyorum.
Evet dönüyorsun herhalde. Bence dönersin kanka ama güzel oynuyorsun ha. Biraz hatan var. Mesela sen çok kandırılıyorsun yani.
Evet. Doğrudur. Bak işte bu.
Bundan bahsediyorum kanka bak. Biraz şöyle kandırılma yani, biraz geride dur. Yani duruyorsun da yani ne bileyim kanıyorsun çok kolay. Safsın yani.
Sen bana saf mı dedin?
Ya abi hakaret anlamda demedim, merak etme.
İyi tamam. Şimdi işte bu, işte bu. Sen kralını gör, kralını.
Ama iyi oynuyorsun ha, işte orasına bir şey demiyorum.
Yani kanka sen de pek fena değilsin. Hadi bakayım. Ne oluyor, ne oluyor? Puan eşitlendi. Puan eşitlendi. Puan eşitlendi. Gol. Aman bas. Tenis lan, tenis. İşte bu. İşte bu puan Yiğit. Aldım aldım puan. Değil mi? Ne oldu?
Bak kanka ama çok iyi oynuyorsun ha.
19 maçı Donato yendi tenis maçlarımıza. 17'sini ben kazandım. Total maçlarımız arasında şu derece. O ne lan?
Kazandım. Ananı satayım,
Kazandım. Ananı satayım, kazandım. Kazandım be. Zorluğu kazandım. Sen güçlüydün ama ben kazandım. İşte böyle.
Ne oldu lan Donato? He?
Ha, sen beni sinirlendirdin. Sen benim kim kabalığımı şey yaptın. Gel bakayım sen buraya gel.
He, ağlama. Donato ağlama. Donato. Götün yemiyorsa, yiyorsa gel.
Gel buraya, döveceğim seni.
Kanka yanlış yere tokat atıyorsun habersizce. Kaç kaç kaç. Bu arada ben taksiyle gelmiştim bu arada. Taksi taksi.
Sen gel buraya.
Tamam geliyorum. Ver bakayım tokadı. Hadi gel dövüşte yen. Gel yen.
Tamam boks. Ama küs değiliz ha.
Öyle mi? Olur arası. Yani arkadaşlar arasında olur. Sen hangi takımlısın he? Ezik.
Kanka ben Galatasaraylıyım. Şaka şaka. <laughs> Interliyim ben.
Neyse, demek internetin. Ben de Beşiktaşlıyım.
Ezik Beşiktaş.
He, ağlama hadi ezik. Hop. Hop. Gel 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 gel. Hop. İşte bu. Yere yatırırım adamı.
Aa kanka fark etti mi?
Neyi fark ettin? Ezikliğini mi?
Yok kanka o değil ama benzeri. Yer çok güzelmiş ha. Sımsıcak böyle oh.
Ya manyak adam ya. Oğlum bu adam manyamış ya. Ben neyse taksiyi çağırayım. Şş, taksi gelir misin bari? Bu arada görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Hadi bakayım, ben onu yendim. Bu arada tüm içerikleri açacağım.